Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber biraz solo oynuyoruz. Sen hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ali Selim.
Ee, sen Minecraft oynayacaksın, ben de senin yanında konuşacağım değil mi?
Evet arkadaşlar, şu anda ben oynuyorum ve Ali Selim yandan konuşacak.
Solodayız. Rakip.
O turuncu turuncu geliyor. Rakip hızlı oynuyor. Lan çıkamadı yukarı.
Abi adamın ismi Bey. <laughs> Hani Mert Bey var ya.
Ney bey? O arkadaş mı? Tamam, alırız.
Evet o.
Alırız beyler, uyur, uğurlayalım abi şöyle.
O.
Havada da iki tane çaktık. Hadi abi, hadi abi, bir daha doğması olmasın.
Ah olmadı.
Yapma.
Bak ahtapot.
Şöyle tamam. Ahtapot, evet. Güzel.
Ee, yetişmez. Ee, en azından kılıç aldım.
Hani kılıç aldım şimdi, sonuçta P V P'ye gireceğiz bu adamla. Adam baksana abi, adamın eli uzaktan da vurmaya devam ediyor. Bilmiyorum.
Şimşek şey efektim de var.
Evet, şimşek efekti var. Her şey var Ali Selim'de.
Bedava değil ama.
Bütün coinleri sandık açarak harcıyor.
Ya abi ya.
Ne abi ya, öyle değil mi ya? Yanlış mı konuşuyorum?
yüz dört. Evet hayır. Hayır da.
Evet.
<laughs> ee, şey yüz dört tane şey var. Koyun şey vardı ya hani.
<laughs> Coin şey mi?
Aha.
Ha, coin patlama efekti mi?
Ha, evet evet.
Adam bir sürü sandık açmış. Adama diyorum ki coin biriktir. Ee, kit alalım beraber. Troll yapacağız diyorum. Adam dinlemiyor beni.
Abi ortada sekiz tane sümüt alıp obsidian mi yapacağım?
Aynen öyle. Nereden bildin?
Ee, kafa bedava.
<laughs> Benim bedava.
Bir be yok benim bedava. <laughs>
Beyin bedava. Beyin bedava.
Şöyle devam edelim bakalım. İnşallah sesimiz güzel çıkıyordur.
Aynen.
iki, dört, altı, sekiz, tamam. sekizden çıkacak, ben bir opsi olacağım.
Abi çıkmazsa da tekrar denemeye çalışacağız.
Çıkar çıkar ya, yüzde yüz çıkar. Başka birisi almasa çıkacak büyük ihtimal. altı, sekiz, tamam çıktı. Bir de fırında da şeyde ee,
Orada ee, elmas.
elmasları da oynayacağım aynen. Şöyle C ile zoomluyorum, bu neydi diyorum mesela böyle.
Abi <laughs> üstte yazıyor ama görmemiş olabiliriz.
Diyorum. Evet, öf, Ali Selim adam geliyor.
Hala.
Ali Selim adam geliyor.
Ee, tuzak.
Opsi yapabilecek miyiz? Opsi yapabilecekler miydi? İyi ki bedi kaplamamışız.
Bir de
Bedi kaplasaydık bir de açmasına uğraşacaktık.
aynen.
Şöyle abi sekiz tane obsidiyeni
Zaten solda bed kapmaya gerek yok Pa- pek fazla.
şöyle yapıyorum.
O seni görünce geri kaçacak. Abi ay, elmaslarını da sandığını atla.
İnşallah. Öldü, tamam. Elendim bir de.
Aa, bedi kırmış.
Abi. Bir de bedi yok ya. Bir de bedi yok ya, bir de bana gelmeye çalışıyor.
Abi yeşil oyundan çıkmış.
Olabilir, evet.
Abi hani iki bin yirmi güncelleme geldi ya, orada pusula vardı. O geldiğinden beri şeyini düzenlemedim.
Ha, evet.
Alışveriş şeyini.
Ben de düzenlemedim.
Sen de.
Benim tam adam akıllı düzgün değil yani.
Ben sadece bloklar vardı. Te tamam.
Evet, onu bir değiştiririz ya, güzel olur. Şimdi mor biziz. Mavi var şu tarafta.
Üç kişi kalmış.
Onun yanında kırmızı var. Onlar birbirine uğraşıyorlar. Sarı nerede? Sarı.
Sarı.
Hey sarı, duyuyor musun beni? Nerede?
Hi.
Sarı şurası değil mi?
Şu. Evet.
Tamam. Sarıya bir gidelim. Ne yapıyor abi? Adam nerede? Orada.
Bomba.
Tamam. Abi bir sürü elmas var ama.
Ana.
Oo, shift'e basmadan challenge mi yapıyorsun sen?
<laughs> Adana Slav'da gelmiştik, konuşuyorduk.
Adana. Adamın nicki efsane.
Adana.
Hop.
Adana.
Çok güzel.
Abi mavi kırıldı.
Acaba kırabilecek miyiz?
Oo abi.
Acaba kırabilecekler miydi?
Kırabilirsin ama şeyleri atman lazım. Çok var.
Kıramayacağım Ali senin büyük ihtimal.
Adamın seti var. Aa, senin de var.
Ben geliştirmedim.
Ad Adana.
Benim kılıcım gelişmiş. Lan. Tamam. Yellow da gitti. Temiz. Aa şunları ben bir bomba falan alayım da kırmızı kaldı Ali Selim.
Golem mi alacağız?
Kırmızı bir de benim yan base'imde yani. Yan base'den hızlı bir şekilde gelebilir bana doğru.
Sana diamond kasmalı box ne görmediyse.
Ben opsiyonu görmemiştir büyük ihtimal. Kimse de benim opsiyon yapacağımı düşünmüyordur. Ama arkadaşlar çok fark ediyor değil mi benim benimle e, Ali Selim'in oynayışı? Yani bir önceki video için bir de şu anki video için arkadaşlar karşılaştırın bakalım kim daha iyi oynuyormuş.
Ya abi ya. Abi sen
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, kim daha iyi oynuyor.
tamam da sen üç bin olacaksın, ben de bin abone olacağım.
Evet, adam ortadaydı bana gidiyor. Adam ortadan bana gidiyor.
Bize.
Gitmiyor, tamam. Bize değil bana gidiyor. Ben oynuyorum şu an. <laughs>
<laughs> Oo.
Tamam abi, bu adamı kestik.
Kan Reis.
Bu adamı kestik. Bu adamı kestik. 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 Kestik.
Abi adamın ismi Kan Reis.
Kestik. Kestik. Reis'e de buradan selam olsun. Hallettik ama kusura bakmaz.
bin dokuz yüz yetmiş yedi. <laughs>
bin dokuz yüz yetmiş yedide doğmuş herhalde iyi reis. <laughs> Şöyle devam edelim.
Abi görünmesi kaplaması tamam.
on iki tane yapacak. Kaç tane alacak bilmiyorum ama direkt set olacağım. Diamond set olacağım. on iki oldu. Diamond set alıp okey alacağım.
Eni perf sen
Setlerimi şunları geliştireceğim. O kadar. Başka bir şey yapmayacağım.
yirmi.
yirmi üç elmas.
O.
yirmi üç elmas.
Hiç geliştirmemişiz. Sadece kılıçı.
Sadece kılıç açtım. Öbürden ben başka base'den topladım Ali Selim onları.
Ha şey sarının oradaki.
Aynen. Şöyle abi koruma üç olduk.
O. Üç.
Bir de diamond setiz var ya. Of of.
O. Adam dokunamayacak neredeyse bize.
Adam var ya vursa bile hiç işlemeyecek bize arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Abi yine mi <laughs> yayadın?
Yay kullanmayı seviyorum yani arkadaşlar.
Ben de O T C'de coşturuyorum.
<laughs> Ne coşturuyorsun?
E, O T C'de.
Oo T C de vay be. Evet şimdi de bakalım. Kırmızı buradan gel. Nerede abi kırmızı?
Abi istersen kapışalım.
Tek atış. İki atış pardon.
Oo.
Güzel abi. Biz de buradan gidelim o zaman. Adam yol tek yolu buradaymış sanırım.
Aynen. Uzatmayalım yolu.
Aynen. Bu adamı şimdi nasıl bir şekilde öldürelim? Ali Selim.
Ee, yayla yak bize yak yakınlaştırmamaya çalışırız.
Ya ile bizi yakınlaştırmamaya çalışıyor. Adamın yandan yolu var. Yanına gitmesi için yukarı çıkması lazım. Ben onu illa orada vururum diye düşünüyorum.
Bomba veya yayla, okla.
Şöyle.
Silah fişe alsana adamı oyalar.
Boş ver ya. Alır, alır, almadan önce söyleseydin alırdım.
Abi neredeyse şey bombaya.
Şu bombaları iade edebiliyor muyuz ya köylüye? Şu iade falan butonu olsa bombalarımı demire çevirsem olmaz mı? Çok güzel olur arkadaşlar bence de. Yolu patlatacak, yolu patlatacak.
Aa saldı mı?
Tamam. Abi yolu patlattı.
Gidebilirsin o olmadan. Ya da.
O zaman abi yayın var şimdi ya. Yayın da çok değerli yani benim için, bilmiyorum.
Abi sandığına koy.
Risk almaya değer mi? Şöyle biraz e, şey yapalım. on dört, on yedi oldu. Biraz daha bekleyelim. kırk olsun, bir tane silver alırız.
O onu oyalar yol yaparken biz.
Aynen. De adam yolu patlattı falan. O tarafa mı geçecek? Ne yapacak bilmiyorum ya.
Kille kaplamış.
Kaan Reis ne yapacaksın?
Bomba falan atar bir de var ya, üzülüyorum yani yayım gittiği için. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Çok değişik oldu Ali Selim skin'de benim konuşmam.
elli.
Abi konuşmam adam geldi. Lan E, E F beş.
Ha.
Gelmemiş pardon.
Ya abi ya.
<laughs> Boşuna bir heyecan yaptık ama geldi zannettim. Ya ne yapayım ben de.
elli like. Evet.
Şöyle otuz dört. Ben ilk yani deneyeceğim Ali Selim ya. Okumu yayımı yerine koyayım. Gidip kırmayı deneyeceğim Ali Selim.
Kıramazsak da geçmiş.
Şöyle yapalım. Kıramazsak da şu bombaların yarısını atayım. Bombalar da önemli benim için.
Adam gelirken düşürelim. Düşelim.
Şöyle iki tanesi kalsın elimizde.
Beş tane kent.
Adam kaçıyor.
<gasps>
Of of of. Adam kaçıyor, adam kaçıyor ya. Abi adam ortaya falan gidecek şimdi.
Zümrüt alacak ya yok.
Sıkıntı oldu ya. Abi atlasana aşağı. Ben bak senin base'ine geliyorum. Adam base'ini saldı. Böyle bir şey var mı arkadaşlar?
Aynı sen gibi işte. Daha iyi olur.
Hey ama ben base'ine sonuna kadar savaşıyorum yani.
Aa, saldırgan görevini tamamladım. E bu ne yapıyor?
Abi.
Abi sen bomba atmasan var ya düşebilirdi.
Ya abicim böyle şans mı olur ya?
Belki öyle düşebilir. Salsana ya.
Hop. Bir daha abi.
Oho!
Bir daha hayır.
Oy, bedimiz vardı.
Ana düşüyordum. Oo Ali Selim. Bu, bu efekt ne böyle?
Aynen. Bilmem.
Zıplama desteği yirmi bir. Bu ne? Of.
<laughs> Sen abi.
Arkadaşlar ben bunu istiyorum Bedwars'a ya. Bu zıplamadan gelsin.
Abi ben sana gösteririm alırsın.
Neyi alırım?
Ee, efekti evet.
Onu mu? Tamam. Hadi arkadaşlar bir part daha girelim.
İkinci part olsun.
Tamam.
Bir sonraki parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Ee, birinci partı güzel bir şekilde kazanmıştık.
Evet.
Abi şey hani efekt vardı ya.
Ne efekti?
İstersen videoda göstereyim sana.
Şunu mu?
Hayır o <laughs> evet.
<laughs> Zıplama efekti mi diyorsun? Tamam şeyden falan çıkmadı mı sana işte öyle e, sandıktan fa-, sandıktan falan çıkmadı mı?
Kazanma efekti herhalde. Yok, kazanma efekti ben aldım herhalde.
Hmm. Ben de diyorum bu Ali Selim coinleri neye harcıyor? Adam gitmiş kazanma efekti falan almış.
Kutu çıkıyor.
Şöyle ha, bir de kutu çıkıyor. Kutu nereden çıkıyor? Coin'den çıkıyor. Öyle değil mi?
Ee, evet.
Sarı nerede bu arada? Ha, oradaymış. Şimdi kırabilirsek güzel olur.
Hop kırdık.
Tam noktasına.
Koray.
Yan tarafı da arkadaşlar hiç e, şey yapmadan eliyorum ha. Siz söyleyin. Hiç kaybetmeden ölmeden eliyorum. Bir önceki partta da böyle oldu.
Ben ne diyorum?
Bu partta da böyle oldu.
Ben ne diyorum?
Tabi tabi tabi. Tabi tabi tabi. O taraf hangi takım?
Küstüm. Kırmızı.
Kırmızı kırılmış.
Ee, e, green.
Yeşil var. Yeşile bir gidelim. Olmazsa intihar ederiz. Adam oradan gelirse. Şu koş abi. Koş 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 koş.
Ee, kaç kişi kalmış? bir, iki, üç, dört, beş.
Yan tarafım yeşil. Onu kırarsam güzel olur.
Ee,
Öbür taraftaki takım kırılmış mı bilmiyorum ama yani kaybetsek de önemli değil yani arkadaşlar.
yeşil kırılmamış. Gidebilirsin.
Sonuçta e, birinci parti kazandık yani.
Birinci parti kazandık.
E, o taraf turkuaz değil mi? Turkuaz kırılmamış. Tamam o zaman turkuaz doğru devam edebiliriz.
Şöyle abi şunları al abi al abi al abi şöyle. Şunu da topla.
Bomba mı alacaksın? He, yetmiyorsa.
Yok direkt base'e geri döneceğim ya.
Abi sandığında mı koysan?
Orada birleştiririm artık, ne var ne yok.
Düşersin sen.
Düşman ben düştüğümü gördün mü sen hiç ya?
Gördüm yayınlarda düşüyorsun.
<laughs> Evet şimdi evet. Kırmızı abi. Kırmızı turkuazı kırsa çok güzel olur be. Kırmızı turkuazı kırıyor şu ikisi aynı anda eleniyormuş falan böyle.
Ve aynen bir de tek biz kalıyoruz turkuaz kırdıktan sonra.
Aynen.
Ne ara bitiyor solo bedava sonuç ya? Değil mi?
Kırıldı mı turkuaz?
Hayır, evet.
İşte bak. Şimdi evet turkuazla kırmızı kapışacaklar abi. İkisi aynı anda ölürse çok güzel olur.
Aynen.
Bize hiç iş düşmez. Yine ben ortaya gideceğim, hopsi yapacağım Ali Selim.
Evet. <laughs>
Adamlara baksana, tek ben kaldım. Yeşil de ben kırdım.
Abi
Turkuaz o tarafta bana rushlayabilirler yani ikisi de.
bu arada test kullanıyoruz değil mi? R Y X on altı.
R K X arkadaşlar evet.
R Y X on altı işte.
R K e, neydi ya?
R Y X abi göstersene.
Kafamı karıştırdım dur. R K X'ti herhalde. Evet öyle bir şey olması lazım arkadaşlar.
Evet. Zaten yorumlara yazarız. Test ismini yaz.
Soranlar olursa yazarız yani, sorun değil de.
Aynen.
Ben, beni de unuttun, tek süpürgenin adını unuttum Ali Selim senin yüzünden.
Abi şey.
Yeşilli turkuazla gitmiş.
Abi şeyi kırmışlar herhalde ya. E, lobi var ya, iyi oyunlar diyesi var ya hani.
Evet o başlangıç şeyine adam gelecek abi bize doğru.
Aynen. Kim yaptı acaba? Sen mi yaptın?
Biz... <laughs> Evet ben yaptım. Bize doğru gelecekler Ali Selim.
Abi bu arada launch açtı yeni Craft'ta.
Evet onda katılabilirsiniz. Discord sunucumuzda linkimiz mevcut.
Son video. Son video.
Son, son videomda da söylemiştim zaten, zaten arkadaşlar.
Evet.
Yeşil abi, yeşil çok tehlikeli. Turkuaz çok tehlikeli. Yok yeşil ölmüş.
<laughs> Abdullah.
Nerede abi Abdullah?
Abi e, pusula mı aldın?
Pusu alsam güzel olur ama.
Boşuna sümüt aç.
Burada bir yerde olması lazım ya.
Ah evet. Çiçek. Tamam. Çiçek.
İşte bu be.
Bombalar.
Nokta atışı be.
Abi girelim mi?
Abi ikinci part ne kadar sürdü ya? Çok kısa sürmedi mi?
Aynen ama girelim.
Arkadaşlar belki iki dakika sürdü ha. Arkadaşlar belki iki bilemedi üç dört dakika sürmüştür yani. Abi çok çok güzelmiş şu ya. Bir anda böyle zıplıyorsun, haritanın etrafını görüyorsun ya.
Abi girelim mi?
Ee, bed varsa bunun gelmesini istiyorum arkadaşlar. Zıplama yirmi bir. Onu istiyorum. Neyse şöyle tekrar lobiye gelelim. Çok güzel oluyor ya.
Tamam. Bak göstereyim. Şu şey gel.
Ne geleyim, buraya mı geleyim?
Ee, şu yok o, evet.
Şuradan.
Kazanma efektleri şu yıldız olan.
Yıldız olan mı? Kazanma sevinci.
Evet.
Slime. Ha, şu. İlk koyu şeylerden bir de.
Ah, ah. Evet.
Soğuk, soğuk donduruyor direkt. Neyse. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Hadi videoları her zaman bitirdiğimiz yere doğru devam edelim.
Arabalı olan yer.
Aynen arabalı olan yere doğru. Hoppa. Şöyle. Sen yine bitirsin.
Evet.
Ben <laughs> de oyun şu anda.
Tamam. Gülme.
Güldüm.
<laughs> Abi bak bunanıma.
Boşver boşver.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla biraz solo istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.